Merhabalar YouTube, evet selamlar. Sislerin ardında saklı kalan mekanı keşfetmeye <laughs> geçiyoruz efendim. Şimdi burası büyük bir mekan. Birkaç farklı bağlantılı olduğu yer var diyebilirim. Sen nereden geldin ya? Orada horoz var mıydı ya? Vay anasını, okey. Hadi bakayım. Ya o yukarıdan aşağıya düştüm. Hani çok değişik bir yerde olduğumu düşünmüyorum. Burada bir item var mıydı? Yok, okey. Şimdi burası sisliyken tehlikeli olabilecek bir yer. Çünkü tam şu karşıda kafası olmayan bir tane düşman var. Şimdi bu düşmanları kesmek için de Divine Confetti'ye ihtiyacımız var. Hemen bunda bir şey göstermek istiyorum. Dikkat edin, vurduğum halde canı gitmedi. Yani bunda Divine Confetti şart. Aynı zamanda böyle kaybolursa arkanızdan gelir. Arkanızdan gelip böyle çok yüksek oranda damage vurabileceği bir tane saldırı yapıyor. Ona karşı hazırlıklı olun. Şu yerdeki şeyden ötürü, evet. Yerdeki kısım terör vurmaz bu arada. Hani teröre ölmüş olmamın sebebi ataklarını yemiş olmam da. Yerdeki o sis kısmı açıkçası bizim hareket kabiliyetimizi azaltıyor. Hop. Şu bir can. Şimdi burada yapabileceğimiz bir diğer şey de şu. Yani ben onu kullanmadım. Aslında bu tür durumlarda kullanabiliriz. Pacifying Agent diye bir şey var. Özellikle Headless'lara karşı önemli olduğunu düşünüyorum. Şuradan bir tane yutun. Bu sizin terör yani yediğiniz terör damage'ının debuff'ını azalttığı gibi sahip olduğunuz terör barını sıfırlar. Arkamdan gelecek. Evet. Bildiğim halde dodge'layamadım. Harika. Hemen doğalım. Ah, can basmak istiyorum. Uf, tam bu kötü oldu. Neredesin? Çık git. Ah, Pacifying Agent nerede ya? Heh. Evet. Şu arkadan geldiğinde tek yani yapabildiğim şey zıplamak. Daha iyi bir çözümü oynadığım bu süre içerisinde hiç bulamadım. Yani bilen arkadaşlar varsa lütfen yorumlarda vesaire belirtsinler.
Neye öldüm ya? Terör olmadı. Fark etmediğim halde canım mı gitti acaba? Okey. Hop. Tekrar kendisini öldürmeye gidiyor olacağız. Eğer sis varsa, yani mini boss'u kesmediyseniz ve bu düşmana denk gelmişseniz kaçın. Çünkü düşmanın olduğu yerde, yani bu elemanın olduğu yerde sadece kendisi yok. Aynı zamanda hop nedir adı? Başka düşmanlar da peşinizden geliyor olacak büyük ihtimal. Valla orada bir yer gördüm sanki ama okey. Şimdi bir tane Pacifying Agent alacağım. Bir tane Ako'nun Sugar'ı alayım. Bir tane şundan alayım. Hadi bakalım. Yapabileceği en ağır saldırıyla başlamış olması çok sevindirici ya. Pıt pıt. Ataklarını bloklarken canımız azalıyordu. Ben onu unutmuşum bu arada. Ondan dolayı az önce öldüm. Şu an fark ettim onu. Şu şekilde bir patlama animasyonu görürseniz saldırın. Çünkü en fazla damage vurabileceğiniz zamanlardan bir tanesi o patlama animasyonu olduğu zaman. Tekrar candan ölmemek için canımı dikkat etmeye çalışıyorum da hop. Şu hareketi yaptığımda sağına atlamakta fayda var. Çık git. Dash opsiyonunuz yok. Aklınızda olsun. Yani burada bu yerdeki sisten ötürü oyun dash'e izin vermiyor. Hop. Zıpladım be. Hop. Tamam, güzel. Son anda en azından şey yapmış olduk. Hayır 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 hayır. Ya ciddi misin? Arkamdan gelecek. İyi ki orada öldün şu an. Neden ölmüşmüş gibi hareket etmiyorsun ki? Hayır, terör vuracak. Canı yok ama. Gerçekten mi ya?
Kafasız zaten ama yani canı bittiğinde ölseydi keşke. Göremediğim bir piksellik canı falan mı kaldı acaba? Şurada atlanabilecek bir yer olması lazımdı ya. Şuradan mı gidiyorduk onun için de tam emin değilim. Hop öl bakayım. Hop.
私、もう一度。
Yani bu adam ben yaşlandım. Buda Temple'ına bir kere daha dönmek isterim gibi bir cümle kuruyor. Şuradan bir canını azaltabiliyor muyduk hatırlamıyorum. Bir deneyesim var. Hiç bunlarda ekstra bir can kafadan hani rahat bir şekilde alma imkanı olduğunu hatırlamıyorum. Ama bir deneyelim. Ne kaybederiz? Aynen, buna izin vermiyor. Vay arkadaş ya. Oo hayır hayır. Uf, bazı hareketlerini zıplayarak dodge'layabilecekmişim gibi hissediyorum ama dodge'layamadığımı unutuyorum yani. Böyle şey gibi oluyor, refleksif. Şu hareketi çok rahatsız edici. Çünkü çok fazla bir counter yok yani. Çok hızlı vuruyor. Yani eğer böyle beklemediğiniz bir anda vurmuşsa zaten geçmiş olsun. Hop. Okey. Bir tane canını aldık. Güzel. Bir. O kötü oldu. Hop hop. Pıt pıt pıt. Hop. Bu arada ne kadar uzaklaşırsanız uzaklaşın o şey size devam edecek yani. Hani nedir adı? Bu yerdeki sisten kurtulmanın bir yolu yok. Size Headless takip et. <gasps> Wow. Okey. Pacifying Agent hiç mi içmedim ya? Kaç bakayım şuradan. Evet, bu daha kötü. Çok uzağına giderseniz ve uzaktan saldırdığı işte bir tür ne derler? Bu kötü oldu bu arada. Çok köşeye sıkışmış durumdayım. Uzaktan saldırı böyle ne bileyim mermi atan bir tane saldırısı var diyelim. Hani o yüzden çok da uzağına gitmemeye çalışın.
Öl lütfen. Ha. Oldu be. <laughs> Bunun da üstünden geldik. Evet, Gachiin's Spiritfall'u aldık. Şimdi bunlardan bahsetmiştim. Hani daha önceden çok baştaki bölümlerde bahsetmiştim. Şöyle ki eğer ki hop şuradan gidebiliyor olmam lazım. Eğer ki şeyi istemiyorsanız, hani bu şekerleri sürekli olarak satıcılardan satın almak istemiyorsanız veya elinizdekiler bitiyorsa vesaire, bu şekilde kafasız olan düşmanları öldürerek onların sahip olmuş olduğu şeyleri alabilirsiniz. Şekerleri alabilirsiniz. Zaten görünüş olarak da farklılar. Hemen şuradan kendisini göstereyim. Şu Gachiin's Spiritfall. Bunu düzenli olarak kullanabiliyorsunuz. Şununla aynı etkiyi yapıyor. Hemen bir dakika, onu da atladık. Şununla aynı etkiyi yapıyor. Şu arkadaş. Ve dikkat edin, bundan sınırsız sayıda var. Hani bunlar mesela bir tane, üç tane falan falan ama şundan sınırsız sayıda var. Hani özellikle New Game Plus'a geçmeden önce hani bunu düşmana gelip şimdi öldürmekle çabalamanıza gerek yok. Hani illaki bu düşmanı şimdi kesin demiyorum. Sadece New Game Plus'a geçmeyi düşünüyorsanız, hani ben oyunu bitirdim, bir kere daha bitirmek istiyorum. İşte New Game Plus'ta şu an bütün skill'lerim falan açıkken gitmek istiyorum, platinlemek istiyorum vesaire diyorsanız oyunu bitirmeden önce kesinlikle bu düşmanları öldürün. Şimdi bunlardan yine kesmediğimiz bir tane kaldı. Kendisine elbet gidiyor olacağım. Acelemiz olmadığından dolayı şimdilik gitmekle uğraşmıyorum. Amacım buradaki itemları topluyor olmak. Sis varken bu itemları yine görebiliyor olacaksınız. Bu itemları sis varken de toplayabiliyorsunuz. Benim tavsiyem sis varken toplamayın. Yani direkt gidin sisten kurtulun. Hem etraftaki düşmanlar şey olsun, kaybolsun. Hem rahat rahat dolaşabilir bir hale gelsin burası. Hani olur da ne bileyim şu item almak için bu çukura düşerseniz, burada köpekler de var bu arada sisin içerisinde. Hani köpekler üzerinize atlarsa büyük ihtimal öleceksiniz. O yüzden hani hiç boş yere risk almanın bir anlamı yok diye düşünüyorum. Hop, şuradan gideceğiz. Şimdi şu sol tarafa gitmemiştik. Önce o tarafa ilerleyelim. Burada bir tane daha mini boss'umuz var. Prayer Bead alacağız kendisinden. Burası direkt şeye bağlanıyor bu arada. Yani şuradan ilerlememize gerek yok. Burası direkt şeye bağlanıyor. Ne onun adı? Aşağıda düşman kesmiş olduğumuz, o kafasız kesmiş olduğumuz yere bağlanıyor. Buranın çok da öyle bir esprisi yok yani. Şuradan gideceğiz.
Evet. Şimdi burada zaten Juzo'yu hatırlarsınız. Bunun bir benzerini daha önce kesmiştik. Hop. Burada ilk önce şu pistollü arkadaşı aradan çıkartın. Juzo yukarı gelmez bu arada. Yani onun ne bileyim olduğu yerden yukarı zıplayıp size saldırdığı bir hareketi yok. O yüzden önerim bırakın şu maymunlar yanınıza gelsin. Siz buradayken bunları aradan çıkartın. Daha sonrasında şu arkadaşa odaklanıyor olacağız. Eğer böyle bir nefes almışsa büyük ihtimal şu an yaptığı gibi zehir püskürtecektir. Bu kötü oldu. Tam Mikiri vurur, şey Mikiri diyorum. Mortal vururken bunu yapmış olması. Ama ben evet dinlenmeden geldim. Neyse, sıkıntı değil. Bu biraz daha agresif diyebiliriz belki diğer arkadaşa nazaran. Ama biz de yani ilk karşılaştığımız zamana göre çok çok daha aslında güçlüyüz diyebiliriz. Hani niye? Çünkü bir Mortal Blade'imiz var her şeyden önce. Yani çok yüksek oranda damage vurmamızı sağlayan. İki, yeni skill'lerimiz vesaire var. Ve kendisinden çok çok daha zorlu düşmanlar kesip geldik yani buralara. O yüzden artık ilk karşılaştığımız zaman kadar zorlamıyor olacak bizleri. Hop diye umuyorum. <laughs> Elimizden geldiğince yani sahip olduğumuz skill'leri kullanmamıza fayda var. Hani şey yapmayın. Ne derler ona, cimrilik yapmayın derim. Hop. Fiu. Aynen, bir tane daha prayer bead'imizi aldık. Daha da daha da güçleneceğiz. Şimdi şuradan çok böyle garip <laughs> bir yolda bulunan hop, şu item'ı almaya gidelim. Pellet diye hatırlıyorum bu item'ı. Ben o kadar ahım şahım bir item değil ama evet. Böyle değişik, hafif gizli sayılabilecek bir yere koymuş durumdalar. Şimdi şu yolu takip edersek hop lan düşme sakın hop. Evet. O çatıya çıkmakta kullandığımız ağacın olduğu yere geldik.
Bam. Şuradan şu aşağı düşeceğiz. Boss'u kestikten sonra şuradan ilerliyor olacağız aslında. Ben hani bütün bölgeyi keşfetmek için tekrar Bonfire'ın olduğu yere geri dönmüştüm. Ama bizler buradan ilerliyor olacağız. Bir yandan etrafa bakıyorum. Item atlamayayım diye. Buradaki bütün itemların yerlerini açıkçası hatırlıyorum diyemem. Mesela şunun burada olduğunu hatırlamıyordum. Şuradan aşağı düşelim. Şimdi burada evet bir sürü şey çıkacak. Bunlarla uğraşmayın derim. Ah, böyle de yapmayın. Tutunamadım. Şuraya tutmam gerekiyordu. Tam ne tarafta olduğunu hatırlayamadığım için halt atamadım. Orada direkt şey var. Bonfire var. O bonfire'a aslında <laughs> gitmeye çalışıyorum. Sıkıntı değil. Nasılsa buradaki yapacağımız her şeyi tamamladık. O yüzden hızlı bir şekilde gidebiliriz diye düşünüyorum. Hop. Hem belki arkada item unutmuşsak onları da alırız. Sis kaybolduktan sonra burası oldukça boş bir alana dönüyor. <laughs> Yani sis varken çok böyle geniş, çok böyle bir sürü düşmanın olduğu vesaire bir alan gibi gözükürken sis gittikten sonra bu ne ya <laughs> gibi bir tepki veriyor insan. Hop. Ama dolu dolu yerlere gidiyoruz şimdi. Şimdi bu arkadaşlar bunlarla savaşmak sıkıntı olduğu için ben genelde bunlarla burayı savaşmıyorum bile. Evet, ben aslında bunu tutmaya çalışmıştım. Tutamadım. Hop. Hemen şurada bonfire'ımız var. Hiç yukarıdaki elemanlarla uğraşmayın. Gelin. Dinlenin. Pıt. Bütün sorunlarınız hallolsun. Şimdi ilerlemeden önce şeyi merak ediyorum. Orada yoktu. Şurada bir şey var mıydı? Şu evin arkasında filan. Heh, aynen. Okey. Bu upgrade materyalini aldık. Şu aşağı düşelim. Buraya bir tane satıcımız var.
ごこし。
Purchase item dersek kendisi bize Mottled Purple Gourd satıyor. Bu terörün yani terör build-up'ını sıfırlayan bir şey. 5 kez kullanabiliyorsunuz bir fight içerisinde. Yani elinizdeki Pacifying Agent'lar falan bitmişse bundan alabilirsiniz. O kafasızları keserken hani o terörden de çok fazla ölüyorsanız veya başka şeylerle terörden ölüyorsanız gayet kullanışlı. Bulging Coin Purse'una 2 tane satıyor. Bu önemli. Hani 1100 yani 1000 üstü hani paranız olduğunda buradan çok rahat bir şekilde nedir adı? Bankaya yatırma gibi coin purse alma imkanınız var. Şu ikisi önemli. Treasure Carp Scale satıyor. Hani bunlar hatırlarsanız bir başka satıcıdan item almamızı falan sağlıyordu. İki tanesi buna bedava alabiliyorsunuz. Bir de Dragon Spring Sake var. Bu sakeyi de hani alıp şey yapabilirsiniz. Diğer NPC karakterlere verebilirsiniz. Şimdi videoyu bitirmeden önce şuradaki şu psikopatı öldürmek istiyorum.
Ben genelde buna sinsi sinsi gidiyorum. Alan dar olduğu için bazen şey yapabiliyor, uğraştırabiliyor. Yine uğraştıracak galiba. Gerçi evet, Mikiri counter'ım falan da var yani. Bu hareketi biraz sıkıntılı. Elinden yeşil bir çizgi çıkarken bir saldırı yaparsa yapmış olduğu o saldırı sizin zehirlenmenize sebep olabilir. O alttaki bar dolarsa zehirleniyor olacaksınız. Aklınızda olsun. Evet. Şimdi tekrar dinlememe gerek yok. Buradan devam ediyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.